Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan'ı Çağış Kampüsü'ndeki rektörlük binasında bulunan makam odasında C H P Balıkesir Milletvekili Ergün Aydoğan'la C H P İl Genel Meclisi Üyesi Selahattin Yay birlikte ziyaret ettiler. Samimi bir ortamda geçen ziyarette Balıkesir Üniversitesi Rektörü Alkan'a C H P Milletvekili Aydoğan yeni görevinde başarılar dileyerek Balıkesir Üniversitesi'ne katkı sağlayacak her türlü çabanın kendileri tarafından gösterileceğini ve bu yönde her türlü olumlu katkı sağlamaya da hazır olduklarını dile getirdi.
Üniversiteler bulunduğu kent hem eğitim, öğretim anlamında hem de sosyal yaşam anlamında çok ciddi katkı sağlayan kurumlar.
Tabii.
Balıkesir Üniversitesi de bunlardan birisi. Biz Balıkesir Üniversitemizle ilgili siyasetçiler olarak elimizden ne geliyorsa yapmak isteriz. Bu konuda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte sanıyorum tıp fakültemizin eksikleri var.
Evet.
Onu geçtiğimiz Plan Bütçe Komisyonu'nda da işte mecliste gündeme getirdik. Kadro taleplerimiz, eksiklerimiz var.
Evet.
Bunları da yani kentimize ihtiyaç olan ne kadar eksikler varsa bunları da hep birlikte gidermek isteriz.
Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alkan da Balıkesir Milletvekili Ergün Aydoğan'la C H P İl Genel Meclisi Üyesi Selahattin Yay'ın kendisini ziyaretinden dolayı çok memnun olduğunu belirterek siyasilerin sağlayacağı desteklerle Balıkesir Üniversitesi'nin daha da gelişip kalkınması yönünde önemli adımlar atılacağına inandığını kaydetti. Alkan, şehir üniversitesi olmanın avantajlarını biz de kullanmak isteriz. Şehrin siyasetçileri olarak sizlerin üniversitemize destek vereceğinize eminiz. Bu desteği hep yanımda hissediyorum ve bu da bize moral veriyor. Burada yapılacak işlerin organizasyonu bize ait ama bu organizasyonu yaparken de bazı ihtiyaçlarımız var, dedi.
Fakültesi, işte diğer fakültelerimiz, İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz yapılıyor.
Evet, Orman Fakültesi.
E, spor komplekslerimiz yapılıyor, yollarımızın yapılması gerekiyor.
Evet.
Burada işte daha başka e, kütüphane binam eksikliğimiz var. Kültür sarayı, yani kütüphane, kültür eğitim merkezi, biz onu bir kompleks olarak düşünüyoruz. Bu binalara ihtiyacımız var. E tabi bu binaların bir de laboratuvarlarının donatılması, makine teçhizat ihtiyaçlarının giderilmesi gerekiyor. Bunun yanında öğretim elemanı, yardımcı sağlık personeli gibi ihtiyaçlarımızın giderilmesi, memur ihtiyaçlarımız var.
Evet.
Bunların sağlanması konusunda tabii ki sizlerin desteğine ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Sizlerin sahip çıkması gerekiyor.